Ne işin var lan senin burada ha?
Ama bu tam bir salak. Yani orada gelmiş agaya vurmaya kalkıyor. Oğlum senin etin ne budun ne? Al işte yedin de ya. <laughs> Oh, kordon dostum gözlerim kamaştı vallahi ya. Bu ne ya? Ya her tarafın yıldız dolmuş. <laughs> Nereden aldın acaba bu yıldızlı kostümü? <laughs>
Bana bak doktor. Eğer bir kelime daha edersen bu yıldızları yediririm sana.
Gerçekten sende şaka anlayışı çok kıt. Sıfır derecesinde kıt.
Emir, sen çevre güvenliğini al.
Emredersiniz komutanım.
Gel lan buraya şerefsiz. Müsteşarın kızını kaçırmanı kim istedi lan? Kime çalışıyorsun lan? Konuş lan. Konuş, ipin kimin elinde ha? Lan konuş lan!
Dur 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 dur.
Konuş diyorum sana! Gel lan buraya. Konuş.
Aga gerçekten ellerine sağlık. Yani maşallah yani bir insan anca bu kadar dövülür.
İsim ver diyorum sana. Bana isim söyle.
Komutanım, aynı bana benzemeye başladınız ha.
Aga aman diyeyim. Aman diyeyim Allah etmesin o yok.
Konuş diyorum lan sana. Sen kimin itisin lan? Ha kimin itisin? Kim senin tasmanı tutuyor lan? Türkiye'yi karıştıracak bu plan kimin işi lan ha? Konuş hadi konuş.
Komutanım, çakallar sürü olmuş geliyor.
Bu şerefsiz aradı bunları.
Hergeleyi kaptırmadan çıkalım buradan komutanım.
Celil, önce biz ikimiz tamam mı? Doktor buradasın.
Lan! Lan! Aga kaçtı.
Komutanım.
Celil, şerefsiz kaçıyor, yakala.
Buradayım. Avcı! Ateş edin!
Komutanım şerefsiz kaçıyor.
Komutanım saat 3 yönünde roketçi var.
Doktor çıkın oradan. Hemen buradan çıkmamız lazım.
Aga sen ne ettin öyle ya?
Gördün mü nişancıyı torpilli?
Hak dilerse eğer her işi asan eder. Halk eder. Esbabını bir lahzada ihsan eder.
Ne dedi lan bu şimdi?
Ya aga generale ne diyeceğiz?
Komutanım pes mi ediyoruz? Roketçi.
Roket kaçın kaçın!